Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un Ramazan geçti ama bayram gelmedi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Karşımızda sadece gerçeklik algısını yitirmiş bir iktidar yok. Akli ve zihni melekelerini kaybetmiş, çevresinin ihanetiyle bunun farkında olmayan, farkında olmadığı gibi dozu gittikçe artan bir ruh sağlığı sorunu var. Hayat pahalılığı başta olmak üzere ekonomik sıkıntıları yine biz çözeceğiz. Erdoğan, 16 Nisan 2023. Ekonomide sıkıntı varmış. Yo, biz gayet iyi yolumuza devam ediyoruz. Erdoğan, 17 Nisan 2023. Bir gün arayla edilmiş laflar bunlar. Ortağı geri durur mu? Ben hesap adamıyım. İstanbul'da 3 bölge vardır. Milletvekili sayısı 98. 9 artı 8 eşittir 17. Bugün 17 Nisan'sa hepinizin bildiği gibi Kadir Gecesi. Bu tesadüf müdür? Buna inancımız tam mıdır? Devlet Bahçeli, 17 Nisan 2023. En büyük özgüvenleri ne verirsek kabul ederler güdüsü. Milletin kodlarına işlenmiş devlet algısını sonuna kadar sömüreceklerinin farkındalar. İnsanlar balık hafızalıdır sözünün Türkiye için hayli geçerli olduğunu da şu süreçte gördüler. Enerji Bakanı TOGG tanıtımı yapıyor direksiyonda. Bir kadın yaklaşınca aracın ön camını indiriyor. Kadın ne desin? Öbür dünyada sorarlarsa hiç olmazsa arabanın yanında dimdik durduk derim. Bakan öyle şaşkın ki muhtemelen içinden insanları fena tava getirmişiz diye geçiriyor. En azından yüz ifadesi böyle. Adeta cennetle müjdelendiğini düşünen kadınaysa lafım yok. Bu örnekler kafayı sıyırmış olanlar. Bir de her şeyin farkında olanlar var. Hulusi Akar, vur de vuralım, öl de ölelim sloganlarına bekleyin, onun da zamanı gelecek diyor. Süleyman Soylu jandarmaya 14 Mayıs'ta ikinci emre kadar hazır kıta bekleyin talimatı geçiyor. Bunu deşifre eden milletvekilini bedeli çok ağır olacak diye tehdit ediyor. Biri darbenin, öbürü seçim güvenliğinin başında. İşareti alan yandaş kalemler bu işin artık sandıkla siyasetle alakası yok deyip savaş çağrısı yapıyor. Şu bayram gününde iç karartmak için yazmıyorum bunu. Karşınızdaki güruhu tanımadan, kavramadan onlarla mücadele edemez, mağlup edemezsiniz. Evet, ellerinde güçlü araçlar var. Fakat akıllı ve kararlı insan gücünün karşısında kimse duramaz, duramamış. Ramazan geçti ama bayram gelmedi. Bu vesileyle temennim insanımızın şu sıkışmadan dayanışmayla çıkması. Umarım ve dilerim acıların göğü titrettiği son bayram olur. Alvarlı Efe'nin dediği gibi, can bula cananı, bayram o bayram ola, diyor Tarık Toros, TR724'teki köşesinde.